Seventeen Mile Drive muhteşem manzarasıyla turistleri kendine çeken el değmemiş bir yoldur. Yol Pebble Beach'in tamamını kaplıyor ve Kaliforniya'daki Monterey Yarımadası'nı çevreleyen Pasifik kıyı şeridinin manzaralarının izlenmesine olanak tanıyor. Aynı zamanda bugün hayalet ağaç olarak bilinen kayalık bir uçurumdan denize doğru uzanan bir servi ağacının da bulunduğu bir yerdir. Bu ağacın ürkütücü görünmesinin sebebi bölgede paranormal olayların yaşanmasından kaynaklanıyor. Anlatılanlara göre bir kadının ruhu hayalet ağacın yakınındaki Seventeen Mile Drive bölgesine musallat olur. Seventeen Mile Drive'ın ortasında göründüğünü fark edenler tarafından genellikle dantelli ve beyaz bir şeyler giydiği anlatıldığı için dantelli kadın olarak bilinir. Bu gizemli kadının ruhunun kim olduğunu kimse tam olarak bilmiyor. Fakat bu konuda birçok teori var ve en popüler teori ise bu ruhun yaşamı boyunca Pebble Beach'i oluşturan arazinin büyük bir kısmına sahip olan Dona Maria'nın ruhu olduğudur. Birçok insan Dona'nın ruhunun mülküne sahip çıkmaya devam ettiğini söylüyor. Bir başka teori ise bu dantelli bayanın aslında bir gelin olduğunu düşünüyor fakat neden bu bölgede olduğu tam olarak bilinmiyor. Ancak üzgün ve depresif ifadesi onu görenleri onun üzüntüye hapsolduğuna, muhtemelen kayıp bir aşkı aradığına inanmasına neden oldu. Eğer yolunuz düşerse Seventeen Mile Drive boyunca gezmek için sadece küçük bir ücret alınıyor. Bu tarz paranormal olaylar hakkında daha fazlasını istiyorsanız videonun sonundaki kartlar kısmından diğer videolarıma göz atmanızı ve kanalıma abone olmanızı tavsiye ederim. Ben Uğur Gezgin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.